Abimin en sevdiği şişelerinden biridir. Ee, ne duruyorsun? Nerede kaldı centilmenlik? Boş dursun diye getirmedim ben bu kadehleri. Prost.
Şerefe.
Şu Kore Harbi Üçüncü Dünya Harbi'ni davet edebilir. Sahi siz ne düşünüyorsunuz Paşazade? Hı? Bir Demokrat Partili olarak düşünceniz nedir?
Karamsarsınız azizim. Her zamanki gibi. Atlantik Paktı'na sokacak bu harp bizi.
Paşazade, Türkiye taarruza uğrarsa peki, Amerika yine yardım edecek mi? Hı?
Sen neler söyleyeceksin Muzaffer? Eski partilin köşeye sıkıştırıyor beni.
Son toplantıda neler söylediğimi unuttun galiba.
Tamam tamam, aklımdan çıkmış. Aman fikirlerin sende kalsın.
Gülizar, Halide nerede?
Bilmiyorum Muzaffer Bey, görmedim.
Serap iyi misin?
Aa, yok, değilim.
Doktor çağırayım mı?
Yok yok, e, gerek yok. Midem bulandı biraz, geçer şimdi.
E, Muzaffer telaşlanma. Tabiidir, olur böyle.
Evet, ben bir bakayım.
Tabii canım. Bir şey yok.
Güllü, iyi misin?
İyiyim.
Ne oldu Muzaffer Bey? Güllüme bir şey mi oldu?
Midesi bulandı. Siz gidip bakın isterseniz. Doktor çağırmamız gerekirse çağıralım.
Korkma Muzaffer Bey, gebeliktendir. Olacak o kadar.
İyiyim, merak edecek bir şey yok. Muzaffer sen misafirlerin yanına git, ayıp olmasın şimdi.
Boş ver şimdi misafirleri canım.
Merak etme, iyiyim ben. Düzelince inerim yanınıza birazdan, hadi.
Peki.
Güllü. Kızım. Kızım benim.
Serap Hanım. Abo, suratınız pamuk tarlası gibi olmuş. Yoksa içinizdeki her şey çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Tüh, şifa niyetineydi o. Yazık oldu desenize.
Yazık mı oldu?
He, yazık oldu. Yani şifa niyetin olduğu için, bebe için yazık oldu. Aslında bir bardak daha var. Ben hemen koşup gidip bir bardak daha alıp getireyim mi?
İstemez. O yaptı zaten.
Ama şifadır Serap Hanım.
İstemez dedim ya. Hadi sen işine bak.
Bugünleri de mi görecektik Muzafferciğim? Şu haline bak. Toy delikanlılara dönmüşsün.
Bunca yıldır tanırım seni. İlk kez bu halde görüyorum.
Yapmayın Allah aşkına ya. Gelmeyin üstüme. Bunlar hassas meseleler.
Bu meseleleri bahane edip politikayı bırakmazsın inşallah.
Bilakis artık dört elle sarılacağım politikaya. Ee, bu memlekette büyüyecek bir çocuk dünyaya getiriyoruz. Artık sorumluluğum çok daha fazla. Değil mi?
Hadi gidelim buradan.
Ne?
Korkmayın küçük bey, kaçıracak değilim sizi. Sadece şu partiden uzaklaşmak istiyorum. E bakma öyle. Görmek istemiyorum o partiyi. Hem onlar da bizi görmesini istiyorum. Bizi bulamayacakları bir yere gidelim. Hı?
Bu ne hız böyle?
Aramayacaklar mı sizi?
Merak etme. Yokluğumu fark edecek kimse yok.
Haksızlık etme. Partide olmadığınızı...
Boş ver şu partiyi artık. Parti sözü duymak istemiyorum, çok sıkıldım.
Tamam, kızmayın. Siz nasıl isterseniz.
Nasıl oldu Elif?
İyi.
Biliyor musun? Kapalı kutu gibisin. Ne zaman ne düşündüğünü anlamak mümkün değil. Benim hakkımda her şeyi biliyorsun. Ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne düşüncelerini, ne duygularını, ne de içinden neler geçtiğini.
İçinden neler geçiyor Allah aşkına?
Halide! Halide!
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.